Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayın misafirler, hacı anneler, hacı babalar. Şu anda Allah Azza ve Celle 900 müşrik ve 300 sahabi, ashab, şu karşı vadi camiyi görüyor musunuz? Bak, savaşın olduğu yer orası. Mescid-ül Ariş, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırının kurulduğu yer. Bakınız, yaklaşık 3 kilometre var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam savaş, az önce şehitliği gösterdik ve vadiyi gösterdik size. Orada savaş oldu. Ashab öğlene kadar çok yoruldu. Allah Azza ve Celle az önce anlattığımız üzere siz dünyayı tercih etmediniz. Siz ya Resulallah biz hazırız. Ya Resulallah canımız malımız sana fedadır ya Resulallah. Ya Resulallah biz bütün her şeyimizle seninleyiz. Allah Azza ve Celle bize yardım gönderdi. Alıcı atlarıyla 3000 meleği bu karşıda gördüğümüz altın kum tepeye indirdi. 3000 melek, Hazreti Cibril, Hazreti İsrafil, Hazreti Mikail. Komuta 3 de büyük komutan gönderdi. Buradan 3000 melek inip buradan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın camiyi gördünüz değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Cibril, Hazreti İsrafil, Hazreti Mikail, Ya Resulallah emrindeyiz. Resulullah'ın sağına, soluna, arkasına geçtiler. Ya Resulallah biz emrindeyiz. Allah Azza ve Celle selamı vardı. 3000 melek gönderdi. Eğer isterseniz, eğer yetmezse 5000 melek göndereceğim size dedi Allah Azza ve Celle. Resulullah ve aleyküm selam dedi. Elhamdülillah 3000 melekle ikindiye yakın savaş bitmeye başladı. Ebu Cehil geberdi, Ukbe geberdi, Şeybe geberdi. 70 komutanları geberdi elhamdülillah. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam savaş bitti. Esirler yakalandı. Resulullah Aleyhisselatü şöyle esirlerin arasına baktı. Akşam üzeri Hazreti Abbas'ın sesi Resulullah'a geldi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ya Alim, ya Ömer dedi, amcamın elini çözseniz olmaz mı dedi. Amcamın iniltisi beni üzüyor dedi. Hazreti Abbas İslam'la şereflenmemişti. Burada Bedir'de Resulullah'ın amcası, geçen gittik Taife'ye, Hazreti Abbas'tan bahsettik. Burada Resulullah Aleyhisselam elini açtırıyor ve kalkıyor Hazreti Abbas, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ya Muhammed, ben de Müslüman olmak istiyorum. Sizin ne güzel ahlakınız var, ne güzel dininiz var. Eğer biz sizin esirleri böyle yakalasaydık, zaferi biz kazansaydık hiçbir esiri sağ bıraktırmazlardı. Hepsini öldürürlerdi.
Ve lakin sizin bu güzel ahlakınız, ben de Müslüman olmak istiyorum. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hazreti Abbas İslam'la şereflendi. Savaş bitti, öbür gün Medine'ye gidilecek. Hazreti Abbas Resulullah Aleyhisselam esirlerin çoğunluğu bıraktı zaten. Hazreti Abbas, ya Resulallah ben de seninle geleyim. Resulullah Aleyhisselam, amcacığım sen Mekke'ye git. Mekkeli müşrikler bizim hakkımızda ne diyor ne ediyor bize bir haber yok, gelmiyor. Sen orada bize haber yaz. Düşman bize karşı geldiğinde düşman hakkımızda ne konuşuyorsa Medine'ye haber gönder. Biz ona göre tedbirimizi alalım. İnşallah yarın Uhud'da devamını size anlatacağım. Buyurun.